Merhaba değerli dinleyiciler. Türkiye gündeminde önemli gelişmelerin yaşandığı bir haftayı geride bırakıyoruz. Siyasetten sağlığa, ekonomiden çevreye birçok konu başlığı gündemimizde. Bu bölümde son günlerin öne çıkan başlıklarını detaylandıracağız. Haydi, haberlerin ayrıntılarına birlikte göz atalım. bir. Siyaset, C H P Esenyurt krizi. C H P içinde süregelen Esenyurt krizi, Mansur Yavaş'ın açıklamalarıyla yeniden gündeme geldi. Yavaş, e yörüngeden çıkan ben değilim mi diyerek tartışmalara net bir cevap verdi. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in terör bağlantısı iddialarıyla tutuklanması, parti içinde gerilim yarattı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da konuya dair açıklama yaptı ve Özer'e destek vermediği eleştirilerine karşılık bu iddialar mesnetsiz diyerek duruşunu net bir şekilde ortaya koydu. C H P'deki bu ayrışmanın partiyi nasıl etkileyeceği, önümüzdeki süreçte dikkatle takip edilecek. iki. Eğitim okullarda temizlik krizi. Bir diğer önemli başlık ise okullardaki temizlik personeli eksikliği. Eğitim kurumlarındaki temizlik krizi, maaş artışıyla çözüme kavuşturuldu. Personel maaşlarının iyileştirilmesiyle, özellikle pandemi sonrası hijyen ihtiyacının karşılanması adına önemli bir adım atılmış oldu. Bu gelişme, veliler ve öğrenciler tarafından memnuniyetle karşılanıyor. üç. Ekonomi, ihracat ve çiğ süt primi artışı. Ekonomide olumlu haberler de var. Ekim ayında Cumhuriyet tarihinin en yüksek aylık ihracat değeri kaydedildi. Ticaret Bakanı, yirmi üç virgül altı milyar dolarlık bu rakamı Türkiye'nin ekonomik gücünün bir göstergesi olarak değerlendirdi. Ayrıca Tarım ve Orman Bakanı, süt üreticilerini desteklemek amacıyla çiğ süt destek primini yüzde yüz artırarak litre başına bir T L'ye yükselttiklerini duyurdu. Bu destek, üreticilerin maliyetlerini azaltmayı ve yerli üretimi teşvik etmeyi hedefliyor. dört. Sağlık ve güvenlik, kadın cinayeti ve elektrikli bisiklet kazası. Sağlık ve güvenlik konularında ise gündemi sarsan iki gelişme var. Ülkedeki kadın cinayetlerine dair tartışmalar, altı yaşındaki Şirin Elmas'ın yalnızca iki yüz Türk lirası için öldürülmesiyle yeniden alevlendi. Bu trajik olay, kadına yönelik şiddetin durdurulması gerektiğine dair çağrıları güçlendirdi. Ayrıca, şarjda patlayan elektrikli bisiklet bataryası nedeniyle bir genç hayatını kaybetti. Bu olay, özellikle elektrikli araç kullanımında güvenlik önlemlerinin artırılması gerektiğini bir kez daha ortaya koydu. Yetkililer, vatandaşları elektrikli cihazların güvenli kullanımı konusunda dikkatli olmaya çağırıyor. beş. Teknoloji ve e-ticaret, efsane cuma dolandırıcılığı.
Efsane Cuma alışveriş döneminde dolandırıcılık vakalarının artabileceği konusunda yetkililerden uyarılar geliyor. Vatandaşlara alışverişlerini güvenilir sitelerden yapmaları ve fiyat karşılaştırma sitelerini kullanarak sahte indirimlere karşı dikkatli olmaları tavsiye ediliyor. Ömer Timur'un teknoloji köşesinde de vurguladığı gibi, bu dönemde online güvenlik önlemlerine daha fazla önem verilmesi gerekiyor. altı. Çevre, kuş gribi tedbirleri ve doğalgaz güvenliği. Çevre ve sağlık alanında gündemimizdeki diğer başlık ise kuş gribi. Türkiye'de kuş gribi vakasının olmadığı açıklanırken, biyogüvenlik önlemlerinin sıkı tutulduğu bildirildi. Ayrıca, Başakşehir'de bir doktorun doğalgaz kaçağı nedeniyle hayatını kaybetmesi, toplumda doğalgaz güvenliğine dair hassasiyetin artmasına sebep oldu. Doğalgaz kaçağı gibi hayati riskler, dikkatli olmayı ve güvenlik önlemlerine özen göstermeyi gerektiriyor. yedi. Kültür ve Sanat, TÜYAP Kitap Fuarı ve Keçiören Bitlis Tanıtım Günleri. Kültür sanat dünyasında ise TÜYAP Kitap Fuarı İstanbul'da kitapseverlerle buluştu. Yerli ve yabancı birçok yayınevinin katıldığı fuar, kitap tutkunları için bir kültür şenliği sunuyor. Diğer bir etkinlik ise Ankara Keçiören'de düzenlenen Bitlis Tanıtım Günleri. Bu etkinlik, Bitlis'in kültürel zenginliklerinin tanıtılmasına katkı sağlıyor ve yerel kültürün yaygınlaşmasını hedefliyor. Evet değerli dinleyiciler, Türkiye gündeminde öne çıkan başlıkları sizinle paylaştık. Siyaset, ekonomi, sağlık, güvenlik, kültür ve daha pek çok konuda önemli gelişmelerin yaşandığı bu haftayı özetledik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, gündemi yakından takip etmekten vazgeçmeyin. Dinlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın ve sağlıklı kalın.